Merhabalar kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? Güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve kolektife niyet ediyoruz. İzleyen bütün arkadaşlarım üzerinize olumlu bulduklarınızı lütfen kabul edin. Uymayanları evrene gönderin. Ve özel fal bakımı isteyen arkadaşlarım Instagram hesabını hemen falımızın altına bırakıyorum. Oradan bana ulaşıp randevu alabilirsiniz. Ve sevgili dostlar, hepinize şimdiden çok güzel bir gün diliyorum. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden bakalım beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak. Hiç vakit kaybetmeden hemen fincanınıza geçiyoruz. Şöyle göstereyim. Oldukça yoğun bir fincan. Şöyle sizler de görün. Nereden başlasak? Yani şöyle göstereyim. Bakın sanki yüreğinizin içi böyle bir haber gelecek, geldi gelecek, geldi gelecek. Böyle sanki telefon elinizde hazır ol da bekliyor gibisiniz. Yani bugünlerde gelecek olan haber sizi ziyadesiyle ya sevindirecek ya üzecek. Çünkü beklediğiniz bir haber var. Ama bazen diyorsunuz ki evet güzel bir haber gelecek, ama bazen diyorsunuz ki olumlu bir haber gelmeyecek. Yani aslında durumunuz her geçen gün saat birazcık değişiyormuş gibi geldi bana sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu gelecek olan haber üzüntülü de olsa mutlu da olsa hayat devam ediyor. Bir şekilde hayatınıza devam edeceksiniz. Özellikle 30 yaşın altında beni izleyen takipçilerim. Şimdi sizin heyecanınız aslında her zamankinden fazlaymış gibi duruyor. Çünkü bunu neden söylüyorum? Siz ikili ilişkilerinizle alakalı bir haber bekliyorsunuz ve bu ikili ilişkilerinizle alakalı sevdiğiniz kişiden beklediğiniz haberin her geçen gün bir gün daha geç gelmesi sizi derin üzüntüye sevk ediyor. Burası da net çıkmış zaten. Ama hani böyle iki kolunuzu açmışsınız da bir tarafınız daha ağır basıyormuş gibi. Artık o neyin ağır bastığını sevginiz mi, aşkınız mı, gururunuz mu bilemiyorum. Ama bir taraf böyle daha ağır basıyormuş gibi geldi arkadaşlar. İnşallah kim güzel sevgiyi hak ediyorsa siz en iyi şekilde yaşarsınız arkadaşlarım. Şimdi hemen bunun akabinde burada uzun boylu bir kadın çıkmış. Bu uzun, baya bir uzun boylu çıkmış arkadaşlar. Bugünlerde kendisinden çok, yani kendi bulunduğu haneden çok anne babasının olduğu haneyi düşünüyor. Onlara daha çok kafa yoruyor. Onlarla daha çok meşgulmüş gibi geldi. Ve bu durum aile saadetini bozmuyor. Sadece kafasının meşgul olmasına sebep oluyor ve neden oluyor. Yani evdeki işlerine tam konsantre olamıyormuş gibi geldi arkadaşlarım.
Ailesi de inanın bir orada bir orada gibi çıktı. Yani sanki böyle göçebe yaşıyorlarmış gibi. Sanki böyle farklı çocuklarına gidip işte torunlarına gidip de hepsinde böyle bir aras kalıyorlarmış gibi geldi. Yani ortada dolaşıyorlarmış gibi geldi. Resmi bir ev ya da hane görünmüyor şu an itibariyle. Burası da tamamen zaten sıkıntılı çıkmış bu kişiler için. Şimdi burada bir şapka takmışlar ama bu resmen bir palyaçonun şapkası gibi duruyor. Hatta bu kişinin şapkası böyle gözlerini kapatmış. Yani dışı eğlenirken içi kan ağlayan birisi var. Dışı gerçekten milleti güldürürken içten içe ağlayan bir insan var. Sanki bugüne kadar yaptıklarını yapacaklarını hep içine atmış birisi var arkadaşlarım. Ve bu kişinin üzgünlüğü, hayat mücadelesi, zor durumları, yetişememesi aslında hepsi var. Bakın birden fazla sebep var. Yani bu ağlamasında, bu kişi ağlamasında Allah aşkına kim ağlasın arkadaşlar? Yani gelmişiz 2022-2023'e giriyoruz. Hala daha gerçekten çok zor durumda olan insanlar var. Ve bu içler acısı bir durum. Gerçekten içler acısı bir durum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Şimdi burada orta boylarda hafif böyle balık etli ama çok zayıf ya da çok kilolu bir kadın değil. Sanki böyle bir desteğe ihtiyacı var. Bu destek manevidir ya da maddidir bilemiyorum ama bu destek sayesinde kalkınacağı anlamını taşıyor. Yani bu destekle birlikte Allah yürü ya kulum diyecek arkadaşlar. Ve Allah yürü ya kulum dediği zaman ne olacak? Bu kişinin işleri çatır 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 hepsi çözümlenmiş olacak. Teker teker sırasıyla. Ama zamanı geldiğinde, vakti geldiğinde olduğunu düşünüyorum arkadaşlarım. Şimdi burası yani gözden uzak olan gönülden de ırak olurmuş ya, ya da sizin böyle uzakta olan bir sevdiğiniz varsa ona sonsuz güveniyorsunuz, sonsuz seviyorsunuz. Sadakatinden hiç şüpheniz yok. Çünkü uzakta, yani gözünüzle bazı şeyleri görmüyorsunuz. İletişiminiz var. O da onun canı istediğinde, yani o müsait olduğu zaman, siz müsait değil, o müsait olduğu zaman. Zaten siz her zaman ona karşı müsaitsiniz. İşte bu durum sizin kafanızı kurcalamaya başlayacak. Birazcık o kişiye karşı şüpheler oluşmaya başlayacak. Yani neden? Uzakta evet ama neden böyle davranıyor? Ya da ben istediğimde neden ona ulaşamıyorum? Ya da neden o istediğinde bana farklı saatlerde ya da aynı saatlerde ulaşabiliyor? İşte buna benzer durumlardan sevdiğiniz kişiye karşı bazı şüpheler içine girebilirsiniz arkadaşlarım. Ve burası da sizin zaten 2-3 haftanız böyle şüpheyle geçecekmiş gibi duruyor. Yani sorguyla, sualle geçecekmiş gibi duruyor. Şimdi burası Burası tam bir muamma aslında. Yani bunu neden söylüyorum? Adında ya da soyadında İ harfi olan arkadaşlarım. Şu anda eğer beni izliyorsanız adınızda ya da soyadınızda İ harfi var ise. Evet, İ harfi bugünlerde şans oyunları, talih oyunları oynayabilirsiniz. Şansınız bugünlerde yaver gidecek. Bilemem, borsa mı, borsada mı paranız var, pulunuz var bilemiyorum. Yani buna bağlı şans oyunlarında bugünlerde şansınızı denerseniz yalnız ufak deneyin. Kendinizi çok fazla kaptırmayın. Böyle ufak ufak sadece şansınızı deneyin. Buna bağlı bir durum yaşayacaksınız. Birazcık mutlu edecek. Böyle bir enerjiniz yerinize gelecekmiş gibi duruyor arkadaşlarım. Şimdi burada göz göz olmuş ama bu göz gözler bana farklı hediye paketlerini anımsattı aslında. Tabii ki bu semboller doğrultusunda çevrenizdeki biriyle olumlu ya da olumsuz ruh hallerinizi birbirinize aktardığınızı sezinliyorum. Yani frekanslarınız adeta iç içe geçmiş durumda diyebilirim. Bu kişiye sıkıntılarınızdan bahsetmenizde bir sakınca görmüyorum. Ama fakat o anlatmaya başladığında kısa tutmanızı öneririm. Yani gelecek dönemde hayatınızdaki bazı durumların bu kişiyle bağdaşacağını göreceksiniz. Yani bu kişinin size ya olumlu etkisi olacak ya olumsuz bir etkisi olacak. Buna dikkat etmenizde de fayda var arkadaşlarım. Önümüzdeki zaman diliminde şimdiye kadar hiç fark etmediğiniz çok güzel şeyleri fark edeceksiniz. Yani gözünüz artık bence açılıyormuş gibi geldi. Hiç yaşamadığınız şeyleri tamamlamak, yarım kalan şeyleri tamamlamaya çalışmak. Buna benzer durumlar yaşayacaksınız. Yani sevdiğiniz kişiyi kıskanıyorsunuz. Acaba bana ihanet ediyor mu diye düşünüyorsunuz. Sevdiğiniz kişiyi kıskanmanızda, dozajında kıskanmanızda herhangi bir sıkıntı yok. Ama bu ihanet, her böyle kıskandığınız zaman bunu ihanete bağlamamanız gerekiyor. Yani aradaki güveni mahveder bitersiniz arkadaşlar. O yüzden her şeyde böyle altında ihanet, işte kadın mı var hayatında, erkek mi var sorgu sualini bence yapmayın artık. Gözle görüyorsanız, gözünüzle gördüyseniz orası başka. Orası başka. Şimdi burada bir evlilik. Ocak 2023'ün aslında ilk evliliği diyebilirim. Yani sizin çevrenizde ilk gerçekleşecek olan evlilik sizin şaşkınlıkla izleyeceğiniz bir evlilik olacak. Neden? O kişilerden bir evlilik beklemiyorsunuz. Ya da böyle bir küsüp bir barışıyorlar. Yani işte bu çiftte hani ayrılır gider bir daha da evlenmez dediğiniz kişilerin 2023'ün ilk aylarından itibaren evlendiğine şahitlik edeceksiniz. Şaşıracaksınız. Yani bunlar bile evlendiyse vah halimize falan gibi cümleler kuracaksınız ama Allah herkese, tabii ki evlilik öyle kolay olmuyor. Allah herkese mutluluklar versin arkadaşlarım. Şimdi Tabağımız bakalım bizlere neler söyleyecek. Yani tabağımızdaki şu görüntülere şöyle size göstermeye çalışayım arkadaşlarım. Size bugün yarın bazı anlatılan şeyler olacak. İşte ilişkileriniz, işle alakalı, ailevi konularınızla alakalı bunların hiçbirine inanmayın bir kere. Bu bir. Etrafınızda saygı gören birisi olduğunuz için böyle şeyleri çabuk kafanıza takabiliyorsunuz. Ve bu işlerin de peşine düşüyorsunuz. O yüzden çok fazla gözünüzde görmediğiniz şeylere itibar etmeyin arkadaşlarım. Şimdi burada sizin düşüncelerinizin yanlış olduğunu söyleyerek aldığınız bir karardan sizi caydırmaya çalışan bir insan olacak ya da insanlar, bir iki kişi. Tabii ki siz bir karar almışsanız onlardan ne bekliyorsunuz? Bu kararınıza saygı duyulmasını bekliyorsunuz arkadaşlar. Ve tabii ki şöyle bir şey var. Hakkınızda fikir yürütenlerin muhakkak bildikleri bir şeyler de vardır. Yani sizi tanıyan birileridir. O yüzden bir karar aldıysanız kulaklarınızı tıkayacaksınız. Ama madem ki o karardan dönmek üzereyseniz de onların söylediklerini kabul edeceksiniz. Yani bunun başka bir orta yolu yok diye düşünüyorum. Fazla açık mı konuştum bilemedim şimdi. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.